Herkese selam. Annem bugün tavuklara salata yapıyor.
Hayırlı akşamlar diyor.
Semizotu.
Horozum benim. Beyazım bu benim. Hı. He, bu da yemiyorsunuz değil mi ama? Hı.
Tamam yeter anne, fazla.
Değil mi?
Ee, fazla da yeşillik ishal yapar.
Aha, bunu heh. Var daha topladım da orada. Heh. Yok canım. Yok. Tamam. Heh. Bu semizotu. Hı. Bunlar semizotu. Tam doğal semizotu. Biz de salatasını yapıp yiyoruz yoğurtlu falan bunu. Kendiliğinden Allah tarafından çıkıyor. Satın almıyoruz yani biz bunları.
Serptiğimiz, saçtığımız gübrelerden çıkıyor.
Heh. Evet. Semizotu.
Yağmur da çok yağdı.
Heh. Hemen büyütülüyor.
Buraya tezgah kurdu annem.
Evet ya. Heh.
Şimdi tavuklara
Salatasını yapacağız. <laughs>
soğan var, semizotu var.
Şey, ekşimen var.
Ekşimen, yani bazı yörelerde de kuzu kulağı diyorlar.
Yeşil so yeşil soğan var.
Evet.
Yeşil soğanların şeylerini aldım da. Bunlar salatamız olsun. Hı.
Şimdi tavuklar için salata şov.
Yapalım şuraya.
O soğanın tohumlarını da yerler ha.
Hı, evet. Hı. Onların da yiyecekler tabii.
Yer.
Hı.
Önceden şunları biz şöyle şuradan şuradan yapar düdük yapardık. Nasıl yapardıysak hatırlamıyorum. Kalın soğanları buradan böyle yarıp düdük yap, düdük yapardık ya.
Bak şöyle yaparsın. Şöyle şuraya soyarsın. Öttürürsün.
Ne bileyim.
<laughs> Yapılır çocukken oğlum ya. Hı. Büyük tahtamız vardı. Küçüğü mü getirmişim? Hı. Olsun bakalım hadi.
Yavaş yap elini kes, kesme.
Elleri, ellerim tüm iyi. Geç koca hoca da yapsan o kendileri dönüyor.
Şöyle koyayım da dökülmesin.
Eldivenim o kötü oldu diye çıkarma takmadım. Bak hele.
Neyse, bunlar ilaçsız bizim bahçenin organik ürünleri arkadaşlar. Hiç ilaç yapmıyor. Videoyu burada durdurayım bir saniye. Babam içeriden televizyonun sesini çok açtı da arkadaşlar, onu kapıyı kapatmaya gittim. Oturarak yapsana anne.
O yapamam ki.
Otur oraya. Sandalye var adamlar.
Bilmiyor mu? Yok oğlum yapamam. Kuvvet veremem. Hı.
Yavaş elini kesen yavaş. Onları da doğru, tohumları da yerler.
Onu parçalarlar kendileri zaten. Hı.
Büyük leğene doldur da karıştıralım.
Karıştıracağım. Dur hele şu elimin altına şey olsun da. Hı. Biraz daha doğrayayım soğanı. Soğanı işte. Oo, gözüm yandı. Şöyle soğan sarımsak da yapayım. Doğal antibiyotik tavuklara.
Sarım.
Bu da sarımsak.
O sarımsağın yeşillerini kurutup toz haline getiriyorlarmış.
Hmm.
Evet, videoyu burada durdurayım arkadaşlar. Verirken tekrar devam ederiz. Onların saplarını doğramayacağım mı?
Yok, doğramayacağım ya, sert ne yapacağım?
Yapraklarını mı sadece?
Yapraklarını yapıyorum zaten. Epey bir tohumlandı ya, tohuma geçti artık.
He, sapları, sap. Bunların yenisi dikildi arkadaşlar da.
Çıktı yenisi.
Tohumlarını da doğra. Tohumlarını yerler.
Hı, yaparım onları da.
Tohumları daha bence faydalı.
Yapraklarını bir alayım. Sörtleri doğranmıyor, elimi ağrıtıyor.
Hmm.
Ha, önlerini atarız. Bunların yapraklarını seçiyorlar ki nasıl?
Ee, evet, şimdi de semizotunu sarımsağı doğradık. Soğanı doğradık.
Heh. Semizotuna gelecek sıra.
Şimdi şey e, ekşimen kuzu kulağı otunu doğruyoruz.
E, ekşime.
Ondan sonra semizotları doğranacak. İçine biraz sirke döksek mi ki? Yok, gerek yok.
Ha, sirke de olur yoksa.
Boş ver, sirke vitamini asitliği öldürür.
Tamam.
Bazıları yeşilliğin içine, tavuk yeminin içine sirke döküyorlar.
Yarın makarna, dün makarnalı salata yediler.
Sirkeyi dökmeyin arkadaşlar.
Makarnalı salata yediler. Bugün de bunları yesinler.
Sirke asitli olduğu için vereceğiniz yiyeceklerin vitaminlerini öldürür.
Heh.
Heh.
Yerler öyle. Heh, tohumları. Şimdi şimdi geldi.
Semizotunu bence doğrama anne, öyle yesinler.
He, öyle atacağım. Şöyle dikeyim.
Elinle parçalayarak
Heh. Nasıl yiyor? Tane tane. Heh. Hiç koymuyor. Şimdi attım da burnum aktı şeyden.
e,
Soğan nasıl acılıymış soğan. Heh.
tohuma kaçtığı zaman soğan acı olur.
Heh. Tamam.
Heh.
Tamamdır. Heh.
Lena onu harmanla istersen gelin piske.
Yapacağım, karıştıracağım.
İki kaba börek yeter.
Oo.
Verirken tekrar çekerim arkadaşlar. Evet, tavuklara hazır yeşil salata yaptık.
Şimdi yeşilliklerini vermeye gidiyor.
Horozlara biraz azar azar atalım.
Tamam.
Nasiplensin gençler.
Dur oğlum, dur aslanlar, dur aslanlar.
Ben kapıyı açayım.
Dur, dur aslanlar. Heh.
Çok atma anne.
Yok, yemezler bunlar. Biraz yapılmıyorlar pek horozlar.
Şu apaçiye verek.
Apaçım.
Apaçiyi ne zaman kap kapıyı açsam vın diyor dışarı kaçıyor.
Kaçıyor. Al bakayım. Sahrayı kovalayan değil mi?
Az biraz daha.
Heh. Al bakayım hadi ye.
Hadi oynasın.
Hadi. Bakar bak yemez bak.
Biraz sonra yer.
Şunları da atayım biraz.
Bunu dışarı. Bunlar şurayı hemen şuradakiler yiyorlar.
Alın bakayım. Yok yemiyorlar bak bak.
Bak bak oradaki bak oradakini yiyor.
He he he. Dışarıda kıymetli olur.
Tamam.
Yani şunlar.
Şuradaki AUSTRALORP horozlar nasıl? Susek horoz var, ona da atalım. Bunlara yem su verdim ben bugün.
Ya bak şunlar, bunlar yedekler hep semizotu bak.
Ee, yerler hep semizotu arkadaşlar buralar.
Şuna bak güzelliğine. Heh, yarın bunlardan sökerim ben biraz.
Bu kafesler kalksın da.
Hı, şöyle.
Heh. Alın bakayım paşalar. Hadi bakayım. Paşalar öyle yemeği sevmez de neyse yesinler bakalım. Bunlara bak kıyamıyorum. Gördükçe hemen alayım diyorum.
Hadi şunları da verelim.
Evet.
Video fazla uzun olmasın, sıkıcı oluyor diyor arkadaşlar. İkiye böleceğim anne.
Ha, iki evet.
Şunu kabın içine koysaydın ya.
Yok iyi.
Tamam. Astroloplara biraz fazla ver. Orada nüfus kalabalık. Şu büyük olanı astroloplara verelim.
Aynı vereceğim evet. Orada bir kabın daha var.
Şuraya. Ha, onun içine dök gel. Şşş. Kapı iyi oldu ya.
Hadi bakalım paşalar. Hadi gelin bakayım kuzularım. Gelin bakayım sizler. İkiye böleyim size. İki yerde yiyin. Tamam mı? Al bakayım size. Hadi bakalım kavga yapmayın da yiyin. Biraz sonra bitirirler ya.
Üstleri kapalı arkadaşlar. Pazartesine kadar yağmur var. Buranın dört türlü.
Hadi yiyin bakalım. Oh.
İyi ki bu kapı oldu. Buradan hava alıyorlar ha.
Evet. Gelin aslanlar. Gelin Beşiktaşlı.
Ortaya koy.
Hı, gelin bakayım size.
<clears throat>
Bak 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 gelin. Hadi gelin bak. Ayağımın altına gelirler bak.
Koy oraya koy.
Nereye koyayım size?
Oraya koy.
Gelin bakayım. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Hadi bakayım. Gelin bakayım. Hadi. Yardım. Al al sen horoz. Evet evet sana da var. Sana da var. Sana da var.
Bir tane bakar ya, demin bir tanesi içeride bağırıyordu. Yumurtladım acaba.
He. Eksikti ya.
Bir tane eksikti buraya.
Yok oğlum yok.
Ee, bugün demek ki on bir tane.
Varsa da talaşın içindedir. Talaş karıştırmadım ama. Talaşın içine girmiştir. O da yarın olur.
Hadi afiyet olsun gençler.
Oh size. Hadi. Heh. Hadi size. Heh. Su akıyor oğlum şuradan. Al.
Evet. Burada tamam.
Tamam.
Ördekler şeyi ördek diyorum hep.
Gazlara.
Geçen sene ördeğimizi tilki yedi ya.
Alıştık da ya. Dört tilkimin şeyim var.
Dört ördeğimizi tilki yedi.
Ya.
Öldürdü. Hep ağzımız gitmiyor ördeğe ya.
Onlara verdin mi?
Kazlarımıza da yeşillik verdim ben biraz.
Getireyim mi onlar semizotundan?
Yok yok. Onlarda yeşillik var.
Değil mi?
Buranın da teli ve teli kaldı. Ve havuzun brandası kaldı.
Canlar siz ne yapıyorsunuz? Ana yemi dolu bunların.
Ee, doldurdum yemini.
Oo. Oh. Heh.
Bir bak yarısını yemişler, az bir şey kalmış.
Bir bak bak seçtiğine baksana bak bak bak.
Bunlar saplarını da yiyorlar.
Şeyi yiyor. Çiçekli yemiyor Mustafa, farkındaysan çimleri yiyor çimi.
Ee, ee, seçiyorlar. Bak bak.
Hı hı, bak bak.
Bak
Bir su bir şey yemiyor bak ona.
nasıl büyüdüler ama iki, iki haftada ya.
Allah Allah. Maşallah. Ördekler de öyle olduydu.
Ee, ya.
Tamam. Oldu. Hayırlı akşamlar.
Evet, bugün annem sayesinde tavuklara ziyafet çektik.
Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun hepiniz de.
Evet.
Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı haftalar olsun. Görüşmek üzere. Sınava girecek gençlere de şimdiden başarılar dilerim.
Allah he.
Yavrum girecek.
Allah hepsine zihin açıklığı versin.
Yarın kızım girecek.
Herkes başarılı olur inşallah. Benim kızım da bu ay üniversite sınavına girecek. Tüm gençler, gençlere başarılar diliyorum. İnşallah istedikleri bölümleri kazanırlar, başarılı olurlar. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar tekrardan arkadaşlar. Camilerde de anonslar yapılmaya devam ediyor. Yarın herhalde kısıtlı değil mi yine sokağa çıkma yasağı?
Evet. Şeyden başlayacağız. Sabah dokuzda onda başla, akşam üçe kadar herhalde.
Akşam üçe kadar mı?
İki gün cumartesi pazar.
Ee,
Haftaya da bir, bir gün. Yok haftaya iki gün. Bir, bir yarın var.
tamam. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Liseliler
Görüşürüz.